Hepinize arkadaşlar, bugün sizlere texture pack e, son oyuncuya nasıl eklenir onu göstereceğim kolay bir şekilde. E, texture pack ne işe yarar diye sorarsanız e, skin eklemede, yani kostüm eklemede filan işe yarıyor ve daha güzel gözüküyor her şey. Öncelikle bir YouTube'a girip e, zaten e, isterseniz bunu seçin, isterseniz başka bir texture pack seçin eğer sizin varsa. E, ama benim kullanacağım e, Huawei'nin e, texture pack'i. Eğer siz de bunu kullanmak istiyorsanız YouTube'a texture pack Huawei yazın ve şu videoya tıklayın. Hemen sonra biraz aşağı geldikten sonra şurada orijinal var. Sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, orijinal linkine. Eğer sizde başka bir texture pack varsa indirmenize gerek yok bunu. Sonra şuradan indirin diyorsunuz. İndirilsin mi? Şöyle nereye gelsin? Masa üstüne gelsin. Ve benim e, bazıları soruyor nasıl sen oyuna para vermeden e, skin aldım falan diye soruyorlardı. E, ve şey texture pack nasıl ekliyorsun diye bazıları soruyordu. Videosunu çekiyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim ve like atmayı unutmayın. Ve şu gördüğünüz gibi şöyle şuraya geldi. Eğer sizde masa üstüne gelmediyse şöyle masa üstüne sürükleyebilirsiniz. Böyle bir şekilde, bu şekilde. Sonra şunu da kapatalım bir. Sonra e, arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz böyle. Ve burada üç tane şey var. E, bu dosyaları e, sonra Minecraft son oyuncumuza giriyoruz. Son oyuncu donmuş bu arada. Gördüğünüz gibi böyle pusula falan çok değişik duruyor. E, değişik derken zaten Minecraft'ın orijinali bu. Değişik dediğimde yani biraz daha çirkin duruyor. Ama şimdi texture pack'imize ekliyoruz. Ayarlar kısmına geldik. Şuradan kaynak paketleri. E, sizde burada böyle bir şey olmayacak. Onun için kaynak klasörü aç diyorsunuz ve e, buraya a, öncelikle bir şu, şunu kapatalım. E, şu, şu masa üstüne sağ tıklayıp yeni diyorsunuz ve şuradan klasör diyorsunuz. Bunu istediğini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sallayın gitsin. Sonra buradaki şeyleri buraya gönderiyorsunuz. Ve gönderildi. Bakayım gönderilmiş mi? Gönderilmiş. Sonra bunu kapatabiliriz. Sonra şuradan kaynak paketi seç demiştik. Kaynak klasörü aç dedik. Sizde de eğer önceden hiç kaynak e, resource packs yani kaynak paketi eklemediyseniz burası boş olacak. Buraya bu attı, yaptığınız e, e, şeyi gö- gönderiyorsunuz. Tek e, klasörü içindekilerle birlikte gönderiyorsunuz ve böyle oluyor. Sonra kapatıyorsunuz. Şunu Minecraft'a giriyorsunuz. Böyle tamam diyorsunuz ve tekrar geliyorsunuz ve buraya gelmiş oluyor. Sonra buna böyle tıklıyoruz tam şu çizginin üstüne. Tamam diyoruz ve birkaç saniye bekliyoruz. Bekleyelim olmasını. Ee, daha güzel, daha böyle güzel gözüküyor. Eğer sizin de farklı texture pack'leriniz varsa bildiğiniz, siz de onu kullanabilirsiniz ama benim bildiğim pack olmadığı için ben bunu kullanıyorum.
Öncelikle böyle bir donacaktır filan, yanıt vermiyor diyecek. Birkaç dakika bekleyin. Zaten hızlı sürer ve oldu. Gördüğünüz gibi elimdeki havai fişek filan e, pusula daha bir güzel oldu. Hatta şuradaki kılıca da bakın. Şu kılıcın e, değişikliğine filan baya güzel. Çok değişti. E, kılıçları filan her şey daha güzel. E, isterseniz siz de böyle texture pack ekleyebilirsiniz. Texture pack sayesinde skin de ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben böyle bir skin ekledim. Kendim yaptım bunu. Biraz üstünde değişiklikler yaptım. Eğer skin, skin ekleme videosunun da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. E, yorumlarda da yazın. E, şey skin nasıl yapılır videosu çek diye. Ben de zaten bu videodan hemen sonra çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.